Arkadaşlar merhaba. Herkese merhaba. Merhabalar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün konumuz... <laughs> Evet. Ee, bir türlü videoya giriş yapamıyorum. Niye yapamadım videoya giriş? Neyse. Ee, o zaman ben bir su içeyim. Çok fark ediyor mu ışıksız? Işıklı. Işıklı. Işıksız. Işıksız daha mı güzel? Evet. Merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Ee, bir türlü videoya giriş yapamadım. Ee, çünkü farklı bir yerde video çekiyorum. Normalde odamda çekiyordum ama ben bugün balkonuma geçeyim dedim. Sıkıldım sürekli odada video çekmekten. Büyük bir farklılık yaptım ve balkona çıktım. Bugünkü konumuz arkadaşlar benim e, yaklaşık dört yıl, üç yıl önce, üç dört yıl önce galiba hazırlık, üç dört yıl önce hukuk bölümünü bırakıp psikoloji bölümüne geçtim. Ee, şimdi anlatacağım neden böyle bir şey yaptım, pişman mıyım? Ee, o süreci sizinle paylaşmak istedim. Ee, dedim hani şu an sınava hazırlananlar var, işte bölüm seçmek isteyenler olabilir. Ee, bu iki mesleğin de, e, bu iki bölümün de arasında çok kalınıyor. Hani e, eşit ağırlıkçıysanız özellikle işte psikoloji mi, hukuk mu falan diye. Ben de tüm bu süreçle ilgili yaşadıklarımı size anlatayım dedim. Öncelikle ben ilk sene çok kararsızdım. Kararsızlık da değil, yani hedefsizdim diyebilirim. Böyle işte e, bir hukuka gideyim, avukat olayım ya da işte psikoloji okuyayım, psikolog olayım. Hani içimde öyle bir dürtü yoktu. Ben sanatçı olmak istiyordum. Yani ben resim çizmek istiyordum. İşte ne bileyim tasarımcı olmak istiyordum. Kafamda hep bu meslekler vardı. Ama tabii ki Türkiye şartlarındasın. Yani nereye kadar? Aileme böyle bir şey dedim. Yok dediler işte hani e, klasik işte aç kalırsın, para kazanamazsın, meslek e, iş bulamazsın falan. Dedim e, haklısınız. Yani onuncu sınıftayken ben gidecektim normalde resim kursuna. Ama dediler e, hani hazırlanacaktım, Mimar Sinan olsun işte e, veya başka bir yer hazırlanacaktım. Sonra dediler yok hayır işte e, başka bir şey yok o. Senin derslerin iyi, işte matematiğin iyi, kazanırsın falan. O zaman tamam dedim ben de. Ama hani hiç sevmiyorum. Yani böyle işte ders çalışmayı hiç sevmiyorum. Fen e, derslerini sevmiyorum. Geometri sevmiyorum. Hani hiçbir şey sevmiyorum neredeyse. Tek sevdiğim şey matematik dersi. <laughs> Başka bir şey değil yani. Onu seviyordum sadece. Hani bir de edebiyat, Türkçe falan seviyordum. E dedim bari eşit ağırlığa geçeyim. Yani hani lisede böyle böyle geçti. E, hiç umurumda değil falan böyle. E, lisem böyle geçti benim.
Ondan sonra geldi çattı son sene, sınav senesi. Herkes diyor ben şunu olacağım, ben şunu olacağım falan. Ben de hemen tutar bir yer gideriz işte yani. Hiç böyle şey de değildim yani, madem gitseydin sanat okusaydın yani, ne bu hedefsizlik, kendime de kızıyorum. Neyse sonra öyle böyle bir sıralama geldi. Ben ilk sene mezun kaldım. Şimdi L Y S'm çok kötü gelmişti çalışmadığım için hiç. Ee, sonra e, o zaman en yakın arkadaşımla oturup ağlamıştık hatta. Dedik bir sene daha mezun kalalım. Ee, öyle öyle hazırlandım falan böyle. Daha sonra e, geldi böyle tercih dönemi. Ben işte ne yapacağım, ne edeceğim, hukuk da geliyor, psikoloji de geliyor falan. Ailemle böyle konuşuyoruz, şöyle miydi, böyle miydi falan. Ben işte bir psikoloji yazıyorum, bir hukuk yazıyorum, siliyorum falan. O kararsızlığı yaşayanlar bilir zaten. Ee, daha sonrasında ben de dedim ki ne yapacağım, ne yapacağım dedim. Aileme bıraktım en son. Dedim tamam hani e, hukuk da böyle çok güzel yerlerde tutmuyordu yani, o iyi değildi sıralama. E, yirmi dokuz bin falandı işte. E, şeyde tutuyordu böyle, Erzurum'da tutuyordu işte. E, başka bir yerlerde zorlardım belki, şu an tam hatırlamıyorum. Dedim ki İstanbul'da özele gönderirseniz hukuka giderim dedim. Başka bir yere gitmem, yoksa ben psikolojiye gideceğim. Onlar da dediler git hukuka göndereceğiz biz seni. İyi dedim işte, ben de yazdım böyle bir yerleri falan. Ee, böyle İstanbul'da bir tane özel geldi. Adını bile söylemeyeceğim. Hiç sevmiyordum o okulu. Neyse ondan sonra gittim falan. Zaten hani İstanbul'daki e, bir de hani güzel iyi bir özel de değil. Yani bildiğiniz böyle apartman üniversitesi. Gittim falan filan. Yine değerli hocalar vardı yani, günahını almayayım. Yani o kampüs ortamı yok, ne bileyim böyle hani üniversite havasında değil de sanki böyle daha lüks bir dershaneye gidiyormuş gibi hissediyordum. Ee, her neyse böyle ilk dönem falan filan tabii geçiyor bir şekilde. Derslerim de iyi geliyor. Yani zaten birinci sınıf birinci dönem hukukta ne olabilir ki? Tabii sonra benim böyle bir sorgulamalar başladı yani ben ne yapsam ne etsem, işte kütüphaneye gidiyorum mesela ders çalışmaya. Psikoloji kitapları daha çok ilgimi çekiyor. Gidiyorum onları okuyorum falan. Ondan sonra e, dedim ben acaba bölüm mü değiştirsem? Onu da kimden duydum hatırlamıyorum. Böyle e, aldığım puanın aynısıyla geçebiliyorsun aynı puanlı yerlere mesela. Puanın yetiyorsa. E, benim zaten psikolojiye yetiyordu. Sonra işte ben o dönem e, bayağı böyle e, mezun insanlarla konuştum, e, avukat olan insanlarla konuştum, psikologlarla konuştum falan. Bayağı böyle edinebildiğim kadar bilgi edinmeye çalıştım. Çünkü e, dedim hani e, Ne yapıyorlar, ne ediyorlar falan filan. Yani çünkü hayatımın bir yerde seçimini yapacağım. Yani hukuk okurken psikolojiye geçeceğim. Çok e, böyle benzer gözükse de eşit ağırlıkla çok farklı bölümler bence. E, daha sonra işte e, en son karar verdim. Ya şimdi bir de şey vardı. E, psikolojiden ne olacaksın? Hani herkeste böyle bir düşünce vardı. Yani e, psikolog olacaksın ama hani o kadar iş bulabiliyor musun? Şöyle mi böyle mi falan. Hani bir hukuka göre daha zordu. En azından e, bizim e, yaşadığım yerde olsun, işte küçük bir şehirde, Bolu'da yaşıyorum zaten. En azından burada veya işte ailemin de az çok düşüncesine göre e, psikolojiden çok da böyle bir şey olmaz ama avukat olursan wow yani hani yani hukukçusun sen. Şöyle bir işte ailemin zaten e, hayali bana böyle bir yer açacaklar. İşte altın şeylerle A V jülide nil falan yazacak işte. Tabii ki de bu hayallerine hiçbir zaman kavuşamayacaklar. Ee, daha sonrasında işte e, bunları düşünüyorum tabii, işte iş bulabilir miyim falan filan. Yani sonra öyle bir raddeye geldim ki böyle sanki e, bilinçlendim bir anda böyle. Dedim ki yani önemli olan senin kaç para kazanacağın, işte ne yapacağın, ne edeceğin değil dedim. Hani e, olursa dedim yani belki avukat olacaksın, çok para kazanacaksın ama mutsuz olacaksın. E, bir yerde dedim psikoloji okumak var dedim. Ki sen dedim seversen, istersen, kendimle konuşuyorum bu şekilde. Sen dedim seversen, istersen bu bölümü dedim en iyisini de olursun, en iyisini de yaparsın. Yani dedim ki hiçbir şey olmadı dedim. Yani farklı bir şekilde de para kazanırsın. Yani para kazanmak, işte iş bulmak bu kadar dedim senin şeyin olmasın. Yani e, hani onu düşünüyorsun çünkü o an. Yani ben ne yapacağım, ne edeceğim falan. Biraz da bende bir garanticilik vardır. Yani kendimi garantiye almak isterim bir, bir iş yapıyorsam. O yüzden enine boyuna düşünürüm. Ee, ya dedim hani önemli olan bu değil. Gerçekten sen mutlu olamayacaksan hiçbir anlamı yok. Ki e, o zamanlar ya bilmiyorum hani mesela on sekiz yaşımdayken düşünemiyordum ben. E, ve hani mutluluk önemli olan, işte insan kendini iyi hissettiği iş, işi yapmalı. Hani o bilincim yoktu o zaman. Ee, daha sonrasında bu bilinci böyle edindim yani. Bilmiyorum <laughs> nasıl oldu, bir anda indi mi artık. Böyle bir şey hani artık dedim ki önemli olan bu yani. Araştırdıkça da mesela şunun farkına vardım. Ee, hiçbir mesleği kötülemek veya birini iyilemek, hani daha iyi demek için söylemiyorum bunu. Ama e, avukatlık en azından bana göre, yani hukuk bölümü gergin bir meslek. Yani e, zaten gergin bir ortama giriyorsunuz, işte anlaşmazlıklarla dolu. E, ya arabulucu olabilirsiniz ama yine gergin bir ortam var. İşte e, avukat olacaksınız, ne bileyim bir sürü gözyaşı, kan, her şeyin içinde olacaksınız. Hani ben buna çok dayanabileceğimi düşünmüyorum ve bu şekilde mutlu olacağımı da düşünmüyorum.
Ama hani psikoloji okuduğum zaman, psikolog olduğum zaman e, biliyorum ki ben insanlara iyi geleceğim. Yani o zamanlar klinik vardı kafamda ilk hani e, psikoloji. Çünkü bilmiyordum da açıkçası hani psikolojinin ne kadar alanı var, bir psikolog ne yapar? E, araştırmamıştım. Araştırdıkça öğrendim. Hani bunun işte nöropsikolojisi var, adli psikolojisi var, işte spor psikolojisi var. Yani var da var yani. Psikolojinin çok alan olduğunu fark edince zaten ben o zamanlarda dedim ki yani mutlaka bulursun <laughs> kendine. Hani hiç olmuyorsa sanat psikolojisi var yani işte resim yapıyorsun bilmem ne bir şey. <laughs> Böyle de demeyeyim de. Her mesleğin tabii ki de böyle çok alanı var ama psikolojide şu var, hani insanın olduğu her yerde varsın. Hatta yani hayvanın olduğu yerde de varsın. Yani hayvan psikolojisini inceleyen bir bilim dalı da var. Yani dediğim gibi çok geniş bir alan. Her yerde kendine bir iş bulabilirsin. Eğitimci olabilirsin, terapist olabilirsin, e, adli psikolog olabilirsin, kriminolog olabiliyorsun sanırım. Bunu kes buradan. Bilmiyorum çünkü bu kesin bilgi değil. Kriminolog olmayabilir. Ve hani size de bu aşamada söyleyeceğim şey şu. Yani evet tabii ki de para kazanmak çok önemli. İşte e, çoğunuz bakıyorsunuzdur işte bunun maaşı ne kadar, bu ne kadar atanıyor. Ama hani dünyada gerçekten e, memur olmaktan, bir yere atanmaktan, birinin size vereceği maaşla bir iş yapmaktan çok farklı seçenekler var. Yani bunu on sekiz yaşınızda belki göremiyor, düşünemiyor olabilirsiniz. Çok normal. Ama hani hayatta çok farklı seçenekler var. Psikoloji mezunu oldunuz diye hayatınızın sonuna kadar işte psikolog olmak zorunda da değilsiniz. Veya hukuk mezunu olup sadece bir büroda oturup e, böyle normal hani avukatlık yapmak zorunda da değilsiniz. Çok farklı seçenekler var. Zaten çok değişen bir dünyadayız. Her geçen gün böyle yeni meslek kolları çıkıyor. O yüzden ben kendime de kızıyorum. Hani çok fazla kontrol etmeye çalıştım sürece. Yani şu mu bu mu, şuna mı geçeyim, bu mu daha iyi? Biliyorum siz de yaşadınız, belki yaşayacaksınız. Ama e, bunu yapmak yerine sadece o an e, içinizin sindiği mesleği seçmek, içinizin sindiği bölümü seçmek e, en doğrusu olacaktır. Hani e, size tabii size şunu da söyleyeceğim. Eğer arkeoloji okumak istiyorsanız onu da okuyun. Ne bileyim astronot olmak istiyorsanız onu da isteyebilirsiniz. Çünkü artık çok e, küçük bir dünyadayız aslında. Hani eskiden belki hayal bile edemeyeceğiniz şeyler şu an imkanınız var. Türkiye olmadığı yurt dışına gidebilirsiniz bir şekilde. Bir sürü burs programı var. Yani kabul alabilirsiniz. Siz yeter ki isteyin ve başarılı olun. Hani bunların farkına vardıktan sonra insan gerçekten ya diyor ki hani e, kontrol bende, başka hiç kimsede değil. Evet hani şartlar çok zor olabiliyor. E, biz mesela Türkiye'de doğmuş bir genç olarak tabii ki de bir Avrupa'da, Amerika'da doğmuş bir gençten ya beş sıfır falan geride başlıyoruz.
Ama bunu kapatmak da mümkün. Bir şekilde kendinize ekleyeceğiniz niteliklerle, kendinizi bir şekilde geliştirerek, hani bir şekilde diyorum çünkü bu çok farklı yollarla olabilir. Ya hiçbir şey olmadı, hiçbir şey mi olamadınız? Yani okudunuz, bitirdiniz bölümü, atlarsınız gidersiniz bir şekilde böyle işte dil kursudur, gidersiniz Amerika'ya. Ya yazın YouTube'a, hepsi var. E gidersiniz Almanya'ya işçi olarak, oradan kendinizi geliştirip bir meslek sahibi olursunuz. Yani hani hayatta aklınızı çalıştırıp bir şekilde böyle doğru adımları attıktan sonra bence benim inancıma göre aç kalmak, yoksul kalmak e, çok da hani şey değil. Evet, işsizlik var, bunu kabul ediyorum. Ben hani ülkemizdeki işte dünyadaki açlığın hepsinin farkındayım ama bir yerde de bir şeyler sizin elinizde olduğuna inanıyorum. Hani imkansız değil. E, durumlar kötüyken oturup da işte e, her şey çok kötü, işsizlik var, şöyleyiz, böyleyiz deyip bir yerde oturup ağlamak en azından bana göre değil. Hani bu düşünceye sahip olursanız bence bir şeyler çok daha güzel, çok daha kolay olur. Eğer işte sanat tarihi e, metinleri okumayı seviyorsanız, bununla ilgili şeyler yapmayı seviyorsanız gidin sanat tarihi okuyun. Yani e, İngi-, dil öğrenmekten hoşlanıyorsanız gidin e, dil bölümü seçin, dille ilgili şeyler yapın ama kendinizi geliştirin. Hani kolaya kaçmak için dil okumayın veya işte, e, kolay kazanılıyor diye böyle sözelden mesela veya eşit ağırlıktan, sayısaldan en kolay bölümleri gidip seçmeyin. Yani kendinizi gerçekten, ama bana ne seçerseniz de seçin, sizin hayatınız, yani ne yapabilirim ki sonuçta? Yani her neyse. İkinci konuda pişman mıyım? Arkadaşlar hiçbir zaman pişman olmadım. Ee, her an gerçekten dedim ki ben iyi ki bu bölümdeyim. Hukuku iyi ki bırakmışım. Ee, çünkü hani şunu fark ettim. Yani ben, e, birinci sınıfta olsun, ikinci sınıfta olsun hala böyle bir metin okuyorum. İşte bir ders görüyorum. Genelde zaten alan derslerinde. Yani ben o konuda araştırma yaparken, ben o konuda ders çalışırken gerçekten böyle bir iş yapıyor gibi hissetmiyorum. Ben, e, ilgili olduğum için okuyorum. Hani benim merak ettiğim için okuyorum mesela. Merak ettiğim şeyleri yapıyorum. Hani size de mesela tavsiye edebileceğim şey bu. Bir şey yaparken size iş gibi gelmiyorsa o alanda ilerleyin. Siz zaten o alanda başarılı olursunuz yani ben buna inanıyorum. Ee, hikayemin devamına da gelirsek biraz böyle bölük pörçük anlattım oradan oraya ama, e, devam <laughs> ediyorum. E, böyle O dönem benim için gerçekten çok zordu. Çünkü e, şu an anlattığım, güldüğüm kadar kolay değildi bazı şeyler. Yani e, hani bilmiyorsun, bir bilinmezliğe doğru gidiyorsun. E, bir şekilde karar vermek zorundasın. Düzenini bozacaksın, bambaşka bir yere gideceksin falan. E, pişman olur muyum korkusu çok fazla vardı zaten. Hata yapmaktan korkuyordum o zamanlar. Hani şu an çok farklı bir kafadayım mesela. Asla korkmuyorum. Yani hata yapabilirsin yani gayet normal yani bunlar sana bir şey getirir, hani bir şey öğretir kafasındayım. Ama o zamanlar hata yapmaktan korkuyordum. Neyse, e, ben o dönem gerçekten sabah akşam araştır, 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 sürekli farklı bir şeye bak. Sonra işte zaten başvuru yaptım. E, kabul edildim her yerden de hani şey olduğu için, puanım yettiği için. E, daha sonrasında da Bolu kolayıma gelmişti. E, ailemin yanına döneyim dedim. Biraz orada böyle kafa dinlerim artık dedim. Sonra belki yine geçersem geçerim başka yerlere dedim. E, böyle yani buraya geldim. Buradayım hala. Bakalım hayat ne gösterir yani. Belki burada olmayabilirim daha sonra. Belli olmaz. Hayat bu. Yani gerçekten hiçbir şey için geç değil. Ee, üniversitenizin son sınıfında bile olsanız, o işi sevmediğinizi fark ediyorsanız bırakın yani, bırakın, geçin. O işi yapmayacaksanız, istemiyorsanız hiç sevdiğiniz şeyi yapın. Ben sevdiğin şeyi yaparak başarılı olacağına inanıyorum. Bunu söyledim zaten otuz kere. Bu videonun konusu buydu. Ne yapıyorsan aşk ile yap. Ya şeyden bu videoda bahsedeyim mi bilemedim. Psikoloji okumak nasıl bir şeydir? Ne yapıyoruz? İşte mezunları ne iş yapar? Sonra işte psikoloji okumak isteyen birinde hani nasıl biri olmalı mesela? Onunla ilgili bir şeyler de anlatmak istiyorum aslında. Ama onu bence e, bir sonraki videoda anlatayım. Bu video çok uzun oldu. E, o videoyu çektiğimde ben buralara bir yerlere onun kartlarını eklerim zaten. E, siz de istiyorsanız bu video, diğer videonun gelmesini istiyorsanız e, yorum yapın aşağıya. Söyleyin. İstediğiniz böyle konular olabilir. Benle ilgili merak ettikleriniz olabilir. E, hepsini aşağıya bırakın. E, oldukça ben cevaplamaya çalışacağım. E, sanırım başka ekleyeceğim bir şey yok. E, dediğim gibi psikoloji bölümüyle ilgili daha geniş bir video daha sonra e, çekmeyi düşünüyorum. O zaman şimdilik veda edeyim. E, hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı kanalıma ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ee, gerçekten bunlar beni çok fazla motive ediyor. Bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Görüşürüz.